Bugün gün boyunca Marmara Kapalı Cezaevinde Başkanı adayımız Ekrem İmamoğlu, belediye başkanlarımız, bürokratlarımız, parti yöneticilerimiz ve gezi tutsaklarından oluşan çok sayıda tutuklu ve hükümlüyü ziyaret ettim. Her biri bu ülke için ayrı ayrı bir kıymet olan insanlar maalesef uzun bir süredir hak ihlalleriyle karşı karşıya. Bir iddianame olmaksızın aylardır bir istisna olması gereken tutukluluk kararıyla Silivri'de günlerini geçiriyorlar. Bu ülkeye verebilecekleri hizmeti demiyorlar. Anayasa Mahkemesi kararına rağmen bir yerel mahkemenin direnciyle karşı karşıya kalıyorlar. Sosyal medya hesapları yasaklanıyor, sesleri, görüntüleri, filmleri yasaklanmaya çalışılıyor. İddianameye karşı savunma hakları engelleniyor. Türkiye'nin en büyük problemlerinden bir tanesi bugün içinde bulunduğumuz hukuksuzluklar ve adaletsizlikler. İçerideki yol arkadaşlarımızın dışarıdaki yurttaşlarımıza bir mesajı var. Her ne olursa olsun Türkiye'nin aydınlık geleceği için direnmeye, hep birlikte çalışmaya devam edeceğiz. Hepinize selam olsun.